TÜİK artık olması gereken vasfından çok uzaktadır. Memurun, emeklinin, dulun, yetimin alacağı maaşı belirlerken şimdi alamayacağı maaşı belirleyen, tabiri caizse hakkını gasp eden bir kurum haline gelmiştir. Aslında TÜİK toplumun gelir adaletini belirlemesi gereken, yaşamın en çıplak gerçeklerini, olmazsa olmaz temel ihtiyaçları hesaba katan hassas bir terazi olmalıydı ki hak yerini bulabilsin. Ancak açıklanan enflasyon rakamları birçok vatandaşın gelirlerini baskılayan bir ayarlama mekanizması haline geldiğinin açık delilidir. Aylık enflasyonu %1'in altında açıklamak nasıl bir vicdansızlıktır? Mümkün mü böyle bir şey? Emekliye ve memura daha düşük zam vermek uğruna bu dolambaçlı yollara başvuranlara aracılık eden TÜİK artık şaibeli bir kurumdur. Dul ve yetim aylıkları değil geçinmeye, su içmeye yetmezken, emekli inim inim inlerken, memur ayın ortasını bile göremezken bu yapılanlar zulümdür. Bu insanlar lüks için değil, ayakta kalmak için zamları bekliyor her Ocak ayında. TÜİK'in görevi gelirin üzerini örtmek değil, gerçeği söylemektir. TÜİK 0,89'luk enflasyonu hangi sepete göre hesaplamış derhal açıklamalıdır. Emeklinin, memurun, dulun, yetimin hakkını gasp etmeyi bırakıp doğruları söylesin artık. Gereğini yapsın.